Merhaba arkadaşlar, ben YusufKGN. Bugün yanımda Ali İhsan var. Merhaba Ali İhsan.
Ee, merhaba Yusuf.
<clears throat> Biz şu anda şeydeyiz. Hangi oyun? Content Warning'deyiz. Bu boktan bir oyun, böyle geçen sene beleş dağıtmışlardı. O zaman aldık. Bakayım tipime, tipim de iyi. Hadi gidelim. Biz bu oyunu çok az bir şey oynadık böyle.
Ee, evet.
Az buz bir şeyler biliyoruz.
Hakkında.
Oyun hakkında yani böyle bir bilgimiz var. Senin ses seviyeni arttırayım ben. Konuş bir.
E, artık. Sesim geliyor mu? Alo.
Ya da mikrofonu kendine yanaştırsana biraz.
Alo.
Tamam, böyle daha iyi.
Şu an iyi mi?
Aynen, şu an iyi. Hadi.
Ee, bak şu the plan şuraya oku, şuraya oku. Şuraya oku.
Ne diyor? Go down the old, eski dünyaya git diyor.
Senin İngilizcen iyi.
Film something ki korkunç şeyleri çek diyor bize. Spooktube'a yükle diyor. Bunların YouTube'u gibi bir şeydi bu. Ve zengin ol diyor. Tek amacımız zengin olmak. Bizim hayatımız bundan ibaret.
Evet.
Kamerayı ben mi alayım? Ben aldım kamerayı.
Sen al.
İkiye de
Bir tane şey çök. İki tane şeyden al.
lambadan bir tane al.
Niye?
Lambadan bir tane al. Kaybediyorduk ya.
Ee, bunları G ile mi atıyorduk? Nasıl atıyorduk?
G, G'ye bas be.
G olmuyor. F, G yok. E.
Q'ya bas. Ha, Q bak. Q'ymuş.
Yok mu? Ha tamam.
At Q. Ha ha. Tamam hadi.
Ben bir tanesini attım.
Aşkım su, sularına kapı.
Aa gel şurada. Aa bak bana. Gel gel. Şurada video açılışı yapabiliyoruz.
Paramız yok ki. Ha, öyle mi oluyordu? Ha doğru.
Hayır. Gel şurada bir yer vardı.
Kaldırmışlar.
Neresi ki? Dur hayır hayır.
Ulan bütün imkanları elimizden almışlar ya.
Buradadır ya. Buradadır. Dur.
Ya almışlar abi.
Sinema altı yüz M S diyor. Bu ne alaka? Bir dakika bu ne?
Bizim altı yüz basma oğlum, paramız yok.
Neyse.
Neredesin lan? Ha gel gidelim hadi.
Bekle bekle. Oğlum burada şey vardı ya.
Abi kaldırmışlar onu ya.
Burada video girişi yapabiliyorduk. Bekle. Stamina bit geleceğim. Bunda bir de stamina olayı var ya.
Aşkım bak bu diyor Podcast Boots. Podcast Boots. Podcast alanı. Aa bura la bura. Neymiş? Green Screen.
Nere nere?
Ha bu işte üç yüz M C.
Hani nerede?
üç yüz dolar istiyor bak. O kadar paramız yok, yürü.
Aa!
Para abi, her şeye para olmuş ya. Allah Allahsızların dini, dini imanı para ya.
Burası eskiden ücretsiz vardı. Gel şu karşıya gel. Bu arada bu eskiden ücretsiz vardı. Demek ki oyuna güncelleme gelmiş.
Oyunu sikmişler.
Güzel.
Gel hadi.
Aa buradan şey de alabiliyoruz bak. Bunlar da yoktu oğlum. Bunlar da yeni gelmiş.
O ne oğlum ya, siktir et.
Gelsene yanıma. Kulübe var önünde bak bak.
La bu ne ya?
Direkt atıyorum gördün mü?
Ulan bizim tapulu arazimiz burası. Ulan bizim arazimizde bize eşya satıyorlar. Bu ne ya? Bu ne amına koyayım? Ne bu?
Harbiden ya.
Ghost Test ya, siktir et, gel yürü. Yürü abim ya.
Gel
Şu sikim son işlerle. Sizi dava edeceğim ama siz görün. Siz benim bahçemde ürün satmaya çalışıyorsunuz. Hem de bana, hem de bana.
hadi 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 hadi. Ben basıyorum.
Adamlar tezgah kurmuş anasını sikeyim ya.
Sen bas sen bas.
Bastım. Hadi bismillah.
Ne bastım. Lan çok esniyorum, çok uykum var ya.
Ben sütyen içiyorum da ses gelmiyor değil mi?
Sütyen mi giyiyorsun lan, ne yapıyorsun dedi.
Çok sıkıntı oyun ya.
Çok ya oğlum ya öf. Allah. Ali İhsan uzaklaşma gel.
Dur.
Yanımda kal.
Neredesin? Tamam. Ben bayağıdır oyun oynamıyorum bu arada.
Çok korkuyorum vallahi, çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Ya bir yürü git, biz daha kötülerini gördük bu oyunda da.
Oğlum ben bu oyunu ilk defa, bu şey, bu bölüme ilk defa geliyorum.
Hayır oğlum oynadık oynadık.
Bu bölüm oynamadık.
Nasıl? Seninle oynamadık mı?
Çukura, bok çukuruna giriyorduk. Onu oynadık.
Doğru.
Foset, fosettik.
Oğlum biraz ilerisi işte buranın o.
Nerede yaratık falan var mı?
Stamina'na dikkat et bak. Burada hiçbir şey yok.
Ha. Tamam.
Bu arada kameranın film şeyi var. Onu idareli kullan.
Doğru doğru, pili vardı.
Yani limit şey miydi? Kaydetmek için gigabyte gibi bir şey.
Gigabyte. İnternet. Aşkın olsun. Suları şu anda her şey iyi. Güzel yani.
Senin el fenerinin kaç bataryası kaldı?
Işığın mı? altmış sekizden açma her seferinde.
Hı hı. O nasıl altmış sekiz? Bir şey göremiyorum.
Senin kaç?
yetmiş sekiz benim.
Oğlum sen hiç, sen hiç açmamışsın ya.
<laughs> Sen çok fazla.
Ali yavrum bu ne ya?
Oğlum hiçbir şey yok. Bizim bu arada oksijen şeyimiz de var. Biz bu kadar çok fazla duramıyoruz.
Doğru, oksijen de var.
Sol alta bak, sol altın üstüne.
Tamam da gördüm gördüm oksijen. O iki var.
Şuradan aşağı atlayalım mı? Bak altına fener atıyorum, gözükmüyor. Atladım ben.
Oğlum o Ali İhsan!
Oha! Burası şey.
Nereye gittin? Neredesin?
Atlama atlama. Ora kara delik.
Atlamayayım mı? Allah kahretsin. Kaç. Anam. Neredesin? Nerede doğdun oğlum? Neredesin?
Ol doğmadım ben.
Hızlı söyle.
Ben seni izliyorum.
Eren gibi bir şey oldun.
Ben seni izliyorum. Ben seni izliyorum.
Aaaa!
Doğmadım.
Kay! Ananı sikeyim. Geliyor. Orospu çocuğu.
Nerede? Hani?
Peşimde lan, peşimde.
Bir şey göremiyorum ben.
Şurada şurada bak. Bak pişa.
Hani gitsene. Aa geldi. Kaç kaç.
Aaaa! Git lan. Gelme. Orospu çocuğu. Püh! Ananı sikerim, gelme.
Arkamda bir daha var.
Allah. Kaç tane var lan? Anam. Aaaa! Ah!
Gerizekalı sen de öldün.
Allah kahretsin ya.
Aa ölmedin.
Ölseydim daha iyiydi. Bura neresi? Allah Allah. Ananı avradını sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Püh. Bir böcek yüzünden nerelere düştük. Burada daha da sikecekler beni. Anam. Aa! Dildolar var, dildo bak bunlar dildo. Bak geçeyim vuracak bana. Allah! Lan dövüyorlar. Aa! Kalk. Ayağa kalk ayağa. Şuna bak. İnsan kafatası. Vallahi cani bu.
Aa onu çek çek onu çek. Onu kameraya at.
Bunu mu çek?
Ha çek onu.
Ben nasıl çıkacağım buradan ya?
Sen öl bence, baştan başlayalım.
Öyle mi yapalım?
Öyle yapalım, sen öl.
Yaratığa öleyim de o zaman bir anlamı olsun.
Aynen.
Ya da gideyim dildolar öldürsün beni ya.
Bunlar öldürmüyor herhalde.
Dildo öldürür ya. Kim lan? Oha çirkin. Orospu çocuğu. Gel seni dildoya da öldüreyim gel. Gel amına çaktım gel. Ay iki tane var. Anam. Ay. Ah! Bırak lan beni. Orospu çocuğu. Bırak bırak. Lan ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Piç. Nasıl var ya?
Allah rahmet eylesin.
Püh. Anasını sikeyim ben böyle oyunun. Gel gidelim ya Ali İhsan'ım.
Bekle.
Canım.
Geliyorum.
Hadi.
Heh.
Nerede Eren, nerede Eren çağırak ya.
Yusuf sen çok fazla bağırıyorsun oğlum bak. Orada çok gereksiz. Bunların daha kötüleri de var. Orada var.
Yavrum iyisi kötüsü yok bunun amına koyayım.
Oğlum bunların daha kötüsü var.
Bana ne oğlum, iyisi de aynı şeyi yapıyor, kötüsü de aynı şeyi yapıyor. Kötüsü yarrağını çıkarıp ağzıma sokmuyor ya sonuçta. <laughs> O da dövüyor, bu da dövüyor.
Gel baştan. Gel. Yeni oda açıp baştan başlasak ya.
Ya siktir et, boşver.
Oğlum kamera yok kamera.
O zaman tamam, ben videoyu durdurayım, öyle yapalım.
üç gün içerisinde üç şeyimiz olması lazım.
Tamam.
üç bin abonemiz.
Devam ettim, tamam, video devam ediyor.
Yok lan üç bin izlenme.
Video akışta. Aha.
Daha açık bir yer. Aa doğru. Daha güzel.
Ya ben burayı hatırlıyorum, hatırlıyorum bir yerden ama.
Bunların haritaları da farklıymış bak. Gel soldan gidelim.
Allah Allah.
Bok çukuru vardı.
Bak bu bizim aletimiz. Evet.
Oğlum buradan bir yer vardı.
Aşkın o soğuk sularına kapılacak o an bir daha.
Hangi?
Şu ışığı her dakika açma ya, siktir et.
Kim bu oğlum ne?
Soğuk sularına kapılacak o an bir daha.
Bura bura bura. Atla.
Sıfır mı? Dur bir motor bakıyoruz da. Kardeşimle ortak motor alabiliriz Ali İhsan.
Nasıl?
O, o da o yarı parasını verecek, sadece ben süreceğim.
Bildiğim motor.
Ee, aynen.
Motosiklet. Aa! Biri beni öldürüyor. Biri beni öldürüyor.
Şaka yapma.
Kaç.
Benimle taşak geçiyorsun.
Oğlum geldi. Mikser mikser mikser. Çek şurada.
La oğlum yok öyle bir şey ya.
Çek. Lan mikser var gerizekalı. Lan ben attım.
Gerizekalı.
Ben el fenerini attım yanlışlıkla Q'ya bas. Oğlum gitsene bak.
La! Aaaa! Kaç! Ananı sikeyim senin.
Kaç kaç. Bu orospu çocuğuyla uğraşılır mı ya?
Geliyor mu? Geliyor mu?
Gel, geliyor tabi.
Dur. Gel gel. Gel yanıma gel.
Oğlum boğazım acıdı bağırdım.
Yanıma gel. Yanıma gel. Gel yanıma gel.
Korktum.
Ben yakalansam bu bunu acaba sen onu mu çeksen?
Şu kenardan atla. Daha mı viral olur?
Ah. Şey geliyor. Salyangoz geliyor sana.
Ha siktir, ne oldu? Tamam yürü yürü. Lan bloklama beni.
Lan gerizekalı. Sen videocu çekeceksin ya zaten onları biz nasıl izleneceğiz?
Doğru doğru. Salyangoz bizi bir dövsün o zaman, gel.
Önümüze s- bak. Tam şurada bak çek.
Oğlum jumpscare at.
Aa mikser sıkıştı sıkıştı. Mikser sıkıştı tamam.
<laughs>
<laughs> Baka girdi girdi.
Orospu çocuğu nasılmış lan? Aaaa bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne bu ne bu ne?
Aa, kaç kaç. Beni öldürüyor, beni öldürüyor, beni öldürüyor.
Ananı sikeyim bu ne? Kaç. Beni o öldürmüyor, kaç.
Oğlum kaçma, videoya al, beni videoya al. Videoya al beni.
Oğlum mikser kurtuldu, hızlı çık.
Benim öldüğümü videoya al. Ben öldüm.
Oğlum kaç kaç. Mikser kurtuldu, kaç.
Ben öldüm öldüm.
Öldün mü?
Yok ölmedim.
Yukarı kaç, yukarı siktir.
Kaçamıyorum ki.
Mikser siker bak.
Öldüm ben ya. Of.
Öldün mü?
Sen, sen videoya aldın benim öldüğümü.
Aldım oğlum, senin tuttu orada sikiyordu, onu aldım ben.
Kaç. Nerede o? Selfie gibi çekebiliyorum biliyorsun değil mi bunu?
Hayır. Nasıl çekiyorum bunu?
Ee, sağ tuşla sanırım.
Sağ tuşla böyle çekiyorum. Kamerayı önüme... Sen beni birinci şahıstan mı görüyorsun?
Ee, ben seni dışarıdan görüyorum.
Üçüncü şahıstan. Dışarıda. Şurada.
Üçte.
üç D sinema. Şurada bir kırmızılık var, oraya gidiyorum. Yalnız değilim ben burada ama.
<laughs> Yalnız değilim.
Ben burada yalnız değilim.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Şimdi git birkaç tane uzaktan çek. Kaç, tamam mı? Ben de doğuyum zaten. Bir de şey falan alırız.
Bak bu bizim araba.
Ekipman falan da alacağız da. Oğlum sen yere geri geliyorsun.
Abi ama ben ölebilirim bak ya. Biz buradan girmedik ki amına koyayım.
Tam oradan girsen düz gir.
Bir de buradan mı girelim?
Bir, bir iki bir şey bulursun. Bak ay gerilim sesi çok kötü.
Ha!
Video çek onları. Çek. Kaç oğlum kaç.
Lan! Ananı sikeyim.
Öleceksin kaç. Zekalı.
Lan anasını siktiklerim bırak lan!
Abi alacağım ya.
Beni bırak! Bırak! Lan! Lan! Lan baksana! Ulan orospu çocuğu! Lan peşimden gelmişler lan.
Biz ne kadar beceriksiz.
<laughs> Beceriksizler.
<laughs> Biz niye bu kadar beceriksiz?
İlk bölümü geçemiyorlar ya. Ah, boğazım acıdı ya. Ay ha.
Ha biz kamerayı tekrar...
Ha.
Aa go to bed diyor. Go to bed diyor.
Yatsam ne oluyor ki yatsak?
Yürü yürü. Ne?
Zıbar yat diyor bize. Kamera, kameram yok ama.
Tamam işte. Gel. Ne?
Kamera yok. Kamerayı gidip alabilir miyim?
Kamera gelecek bence sonraki gün. Tamam şimdi anladım ben.
Kamerayı gidip alırız bence ya.
Biz yattıktan sonra gelecek kamera. Yani sonraki.
Öyle mi diyorsun? Ya öncekinde de öyle yapsaydık ya o zaman.
Uyuz. Ne bileyim oğlum şimdi geldi aklıma.
Aşkın olsun. Kapı çaldı. Yaratıklar mı geldi lan?
Enter dive bell and submerge. Benim İngilizcem yetmedi. Benim İngilizcem zaten çok kötü.
Kamera, aha kamera. Hadi kayıtlar duruyor olsun ya. Allah peygamber aşkına hadi.
Yok mu?
Gerizekalı bu böyle bir şey değil, ver.
Nasıl bir şeydir bu?
<laughs> Mal.
<laughs> Haha doğru doğru.
Şuradan gideceksin. <laughs> Şuradan gideceksin.
<laughs> Doğru, haklısın.
Alacağım. <laughs>
At onu oraya.
Hayır hayır yok yok. Kamera şey yok. Çünkü film film left'i yüzde yüz diyor. Biz daha çekmiştik ya, o azalması gerekir. Gel.
Bizim eşyalar orada mıdır ki?
Dur.
O zaman iki de ışık alalım, dur.
Aa, R ile. Bak R tuşuyla.
Duruyor mu orada?
R, bak R tuşuna al şunu.
R tuşuyla ne yapacağım oğlum ben?
Aa dur. Ben alacağım iki tane. Sen bekle. Sen kamerayı al.
Aa selfie lan. Oha.
R tuşuna bas bir.
Bastım. Ha çok çirkin lan bu.
Gel.
Şu şeyi yok mu ama ya?
Oğlum işte. Gel gel. Yok oğlum yok işte. Gel şuraya. Gel gel şuraya. <laughs> Gerizekalı.
Ya beni o kadar siktiler şimdi. Ben boşuna mı sikildim?
Gel şuraya.
Boşuna mı göt verdik?
Çocuk gelir misin?
Kapat.
Al şu bir tanesini.
Al sen çek.
Kamera tamam bende kalsın. Bas.
İnşallah ışık falan
Bu sefer daha düzgün çekeceğim ben.
Evet arkadaşlar şimdi
Tamam bu sefer yapacağız. Bu sefer inanıyorum ben.
bura bizim mekan. Geçenki yer. Değil mi aynısı?
Aynen aynısı aynısı. Gel.
Şurada ölmüştüm ben. Dur.
Gerizekalı gel.
Lan ben ölüyorum, sen niye öl? Aa kamera duruyor. Vallahi duruyor Ali İhsan.
Hani duruyor mu?
Vallahi duruyor. Vallahi billahi duruyor.
Kamerayı al.
Aldım ama çekmiyor bu. Bu bozulmuş.
Ne demek çek?
Bunun içinde sadece diski kurtarabiliyoruz yani. Işık duruyor mu?
O da olmadı. Oradan gitme gel. Gel gel.
Pardon arkadaşlar. Sevgili izleyiciler. <laughs> Kusura bakmayın.
Yani Galatasaray çocuk var ya şey açıyor. PlayStation açıyor bir şey açıyor. Pardon arkadaşlar.
Ha osuruyordu değil mi? <laughs>
Ya şu staminası çok çabuk bitiyor bu eleman. Zor da doluyor.
Zor da oluyor bu ya. Şunu bence şeye atayım ya. Dur şu kamerayı var ya. Arabaya atayım ben. Ali İhsan.
Ne?
Kamerayı arabaya atıp geliyorum ben.
Aa bir şey geliyor. Bir şey geldi. Beni öldürecek.
Video açık, video açık.
Beni öldürüyor ya. Abi ağlayacağım.
Bana doğru gel, bana doğru gel.
Çok zor ya.
Bana doğru gel.
Tek gelemiyorum ki beni kaçırıyor.
Kaçırıyor mu?
Şerefsiz. Beni öldürdü ki bu.
Oğlum çok zor bu oyun ya.
Harbi oğlum bu oyun bu kadar zor değildi.
Bizi niye bu kadar sikiyorlar abi? Neredesin?
Ya biz, biz iki kişi olduğumuz için zor geliyor biliyor musun?
Öldün mü?
Öldüm öldüm. Önündeyim bak. Düz git. Şeydeyim. Düz git düz git. Sol.
Aaaa! Aa! Allah kahretsin.
Geliyorum.
Arkamda. Ah!
Hani oğlum bir şey yok arkanda.
Geliyor.
Ah kaç.
Aa sikim.
Kaç.
Allah oradan sikerim.
Gir içeri gir. Gir içeri gir. Gir içeri gir. Kapat kapıyı. Oh.
Ah! Korkuyorum lan, korkuyorum artık.
Tamam çık çık.
Sikerim böyle oyunu ha.
Bas.
Bir tane yeter bize.
Bas çık.
<laughs> Aziz Yıldırım diyor ya, anasını sikerim böyle Fenerbahçe'nin diyor.
<chuckles>
Biliyor musun onu?
Hayır ama komiktir.
Komik, çok komik bir şey o.
İyi, belki de görmüştüm. Biz bu arada yeni a- üç bin izlenme alamayacağız.
Tamam. Alamayız da bir şey olmaz.
Ama benim oyun niye gereksiz kasıyor ya? Çok alakasız ama.
Belki. <clears throat> Belki iyi tutar video, çık.
İzle geç şuraya, otur otur.
Bizde lan oğlum.
Oğlum otursana şuraya.
Allah. İyi izleniyor bak.
Ya bir yürü git. üç bin izlenme olması lazım bunun.
üç bin olur amına koyayım ya. Sakin ol sen.
üç bin olmayacak. Oğlum hiç çekememişsin ya.
Şimdi on katı izler.
Hani çekmiştin? Aa güzel güzel. Tamam. O iyi.
Buradan sikiyor. <laughs> Bak. Mal.
<chuckles> Ah.
Ya seni sikiyorlar.
Güzel.
Seni orada sikiyorlar, ben kaçtım.
Tamam.
Abim beni de mi siksinler?
Aa güzel.
Sağda kaldı ya.
yüz elli üç dolar. Oo güzel geldi. Bir dakika. Tamam close. Diğerine şey yaptın mı?
Yerine.
Bir tane kamera yok muydu oğlum bizde?
Abi öteki orada kal- onu alamadım ya.
Nasıl?
Görmedin mi? Kovalıyordu beni amcık.
Ha.
<clears throat> Neyse bu bölüm burada sonuna gelelim.
Aa doğru doğru.
Bitsin bu bölüm.
Tamam gel.
Tamam. Gel yanıma hadi kapatayım şu videoyu. <clears throat> Ali İhsan, iletmek istediğin bir şey var mı?
Ney?
Herhangi bir mesaj dünyaya.
Hayır oğlum gel gel.
Nereye lan, ne, neye gidiyoruz?
Sen videoyu mu bitiriyorsun?
Aynen bu video bitsin artık.
Bitmesin gerizekalı, çok az oynadık bekle.
Oğlum bitsin amına koyayım, kaç dakika olmuş?
Yat yat. Yat şuraya. Uyu.
yirmi dakikayı geçti ya.
Tamam bir şey olmaz, uyu.
on sekiz dakika olmuş.
Bir, e, eski dünyaya bir daha gidelim gelelim.
Öyle mi yapalım?
Mesela edit yapmıyor musun çocuk?
Edit yapmıyorum ben. Ben bunu böylece açacağım.
Niye yapmıyorsun oğlum? Böyle atma.
Abi açacağım, ne yapayım amına koyayım?
Oğlum yatsana gerizekalı çocuk, niye yatmıyorsun?
Ya oğlum gidelim ya.
Hadi hadi. <chuckles> Lan bir on dakika daha oynayacağız zaten.
Tamam yattım da. Öteki videoyu çekeriz o on dakikayı da amcık. Ağzımı açmayayım diyorum, illa açtıracağım. Öteki videoda on beş dakika olur işte.
<chuckles> La bebe Angut adamlar bilmiyor mu?
Tamam hadi.
Hiçbir şey oynamadınız diyecekler.
Arkadaşlar. Kapatıyorum, hadi görüşürüz.
Gel gel gel.
La oğlum öteki videoyu başlatacağım ya. Git şuradan.
Hayır. Öteki video sonra. Gel gel.
La şimdi o video. <laughs>
Oğlum bak.
Oyun sana bir görev vermiş. Tamam mı? üç gün içinde üç bin izlenme alman lazım. Bu bir video olsun <laughs> geçemezsek yapamayacağız bu arada diğer Hiç şuraya.
Ya geçemeyeceğiz zaten, ondan bahsediyorum ben.
Ya tamam gel yaparız yaparız.
Şu şeyi şarj et.
Gel gel. Neyi?
Sikindirik aleti. Gel bir de yüz elli üç dolar harcayalım.
Gel şurada yapacaksın. Şurada.
Dolarları harcayalım, gel şuraya.
Şurada. Şurada şarj edeceksin. Oğlum yüz elli üç dolar bir şey yok ki.
Tamam biliyorum.
Bekle. Beraber harcayalım bekle. Sen çekil. Aa.
Gider misin şuradan? Paramız neye yetiyor ki en fazla?
Bir dakika. Bir dakika.
La ışığı siktir et, ışığımız var ya. Bunlar da önemsiz şeyler.
Emote'a gerek.
Şu, şu lazım bize.
Medical ya, medical lazım.
Evet, üç yüz dolar yok ama.
Bekle. yüz dolar.
Hugger diyor. Bir şey al. Gelsin.
Al al.
Hugger nerede?
Drone'la. Aa bak geliyor. Drone'la geldi.
Bu ne ki, ben anlamadım ya.
Drone'la geliyor işte.
Anla ne bu işte?
Bu arkadaşın öldüğünde kaldırabiliyorsun.
Yo bu sikiş rehberi gibi bir şey amına. Ne bu lan?
Bu ne oğlum?
Bu ne amına koyayım ya. Neyse.
Aa üç yüz dolarlık mıydı acaba? Neyse gel gel. Gel.
Ben bir tane daha ışık istiyorum yalnız.
Işık, benim ışığım yok.
Tamam yürü gidelim hadi ya.
Benim ışığım yok.
Git al o zaman, iki tane söyle. Bir tane elma yiyek bize. Buradan haritayı bileceğiz.
Hadi dayı hadi ya.
Ya hızlı ol sen de biraz kardeşim, at şunu ya. Yürü.
Arkadaşlar görüyorsunuz, e, sizin için para falan veriyoruz. Bakın şeyler alın.
Hadi hadi ya siktir et.
Gerizekalı geliyorum ya ben gelmedim daha.
Gelmedin mi?
Kapat.
Gel abi.
Ben niye bu kadar gerizekalı demeye başladım? Aç kapıyı, aç kapıyı. Ha ben açabiliyormuşum.
Açık ya gerizekalı.
Nasıl açık kapı ya?
Açık. Sen kayıtta mısın şu anda?
Ben kayıtta değilim.
Kameranın ışığı yanıyordu sanki.
Ya ben burayı sevmedim ya.
Bura bok gibi ya.
Sen önden git, sana bir şey olmazsa ben gelirim.
Asıl sen önden git bana, sana bir şey olmazsa ben geleyim.
Angut ben kameraya çekeceğim ya.
Erran ben de videodayım.
Olsun.
<laughs> Gel hadi gel. Aşkın o soğuk sularına kapılmayacak olan bir daha.
Sen neredesin ha? Gördüm. Bekle beni, bekle beni bekle.
Gelsene oğlum ya.
Tamam geldim.
Korkuyorum bak. Çok korkuyorum. Ali sen ben böyle şeylere gelemem. Gelemem ben buralara. Yürü. Mikser vardı değil mi burada?
Arkadaşlar siz bilmezsiniz.
Orospu çocuğu mikser.
Yusuf çok kork-, e, korkar. Yusuf altına sıçar.
Ah! Burada bak, burada gel.
Ne oldu?
Gel gel orospu çocuğu gel. Bu kim lan? Lan koşsana.
Hayır ya.
Çek beni. Lan seni sikecek. Bu ne oğlum? Bu ne amına koyayım ya?
Bombacı bu.
Aa.
Bombacı bu. Şerefsiz bomba atıyor.
Geliyor kaç.
Bomba mı patlayacak, ne olacak? Aşağı atla aşağı.
Bilmiyorum.
Öldü mü o?
Ne bileyim ya.
Gelsene aşağı. Lan aşağı gel, bekliyorum seni aşağıda, hızlı gel.
Nereye? Aşağı niye geliyoruz?
Aşağıdayım ben çünkü. Bak. Atla direkt yandan merdivenden.
Bu beni öldürürse ne yapacağım?
O öldü gerizekalı. Ananı sikerim.
Nasıl öldü?
O patladı ya.
Ölmemiş. Sen git önden.
Gel hadi gel.
Aç oğlum şeyi.
Flash.
Bekle. Staminam bitti bekle.
Ya oğlum bu oyunda bu kadar orospu çocuğu yoktu ya. Bu kadar orospu çocuğu yoktu ya.
Vardı ya. Bu arada mayın gibi bir şey de var. Üstten seni alıyor.
Ya biliyorum o mayın değil.
Yukarıdan seni çekiyor.
O tutup sikiyor seni yani, onu da biliyorum.
Mayın. Ya tuzaklı bir şey işte.
Bu acıtıyor değil mi canım?
Öldürüyor seni. Yapsana. Git git.
Ö ölmeyeyim ya, niye ölmeyeyim?
Çekiyorum şu an.
Yarat yaratık falan gel, yaratıkları çekelim.
Ölmezsin ya, bir şey olmaz. Tamam.
Ölmezsek oraya gideriz. Bak bak şunu çek bak.
Neredesin? Neredesin?
Bak püh! İnsanlık namına bir hareketiniz olsun lan.
Adam öldürmüşler burada.
Adamı çekmişler ya.
Cinayet. Neydi lan şey. Yani böyle e, hayır öldüm ben.
Ay ay.
Bana bak, bana bak. Bana bak.
Allah kahretsin ya.
Bana bak.
Kameraya at.
Aa beni yukarı çekti bu.
Kameraya at, kamera Q yap.
Çek beni, çek beni, seri çek. Öldürmüyor beni, salacak bu arada. Seri çekmen lazım ama.
Çekemiyorum.
Çektin mi?
Çekemiyorum ha. Bak bak Ali sana ne yapıyorlar bak. Arkadaşlar sizin için böyle uğraşıyoruz biz, biz işte. Bak bak. Yazık ya, koskoca adam.
<chuckles> Sen şunu da al.
<laughs> Seni bırakmayacak ya.
Ben öleceğim. Ben öleceğim ya. Beni harbi bırakmıyor oğlum. Bırakıyordu eskiden ya.
Bende o kadar yer yok bende.
Sen git bunları yükle. Sen git git.
Gidemem. Sensiz olmaz.
Öldürdü beni ya.
Öldürdü mü?
Sen git. Yeter bu kadar fazla çektik bile bence.
Fazla bile değil mi?
Kimin izlenme alır. Ama film şer- şeridini tamamen yo- şey yap. yüzde yüz bitir yani. Biraz daha fazla izlenir. Ah kaç kaç. O arkanda bir şey var.
Aaaa! Enerjim yok.
Bekle dur, kamerayı aç. Kamerayı aç.
Gelme. Aaaa! Gelme lan. Ananı sikim kaç.
Gelmiyor hiçbir şey, gelmiyor gelmiyor.
Nasıl?
Ben arkana bakıyorum gelmiyor.
Ananı sikim nasıl gelmiyor? Bu ne o zaman?
Oğlum dur. Ya sen öldün ya.
Orospu çocuğu. Bak!
Of.
Bak! Orospu çocuğu bırak lan beni. Beni bırak. Bırak beni. Allah'ın cezası. Puh! Ananı sikim senin ben. Oğlum bu bırakmıyor lan harbi.
<giggles> Oha bıraktı.
Ah. Kamerayı bırakmadı.
Kamera yukarıda kaldı.
Kameram yok.
Kamera yukarıda kaldı.
Emin misin?
Bekle, yukarıda biri var. Bekle. Bekle, yukarıda biri var diyorum ya.
Ya ananı sikeyim. Oyun gibi ananı sikeyim ama ya.
Koş.
Koşamıyorum. Kamera yok, bir şey yok ya. Orospu çocuğu bıraksana. La bıraksana beni. Nerede?
Sen hangi tuşa basıyorsun oğlum, seni bırakıyorlar.
Bir şey yapmıyorum ya. Öleceğim amına koyayım.
Yürü yürü.
Canım gidiyor.
Çık yukarı çık. Kaç canın kaldı? Bekle.
Yukarıda mı?
Yukarıda salyangoz var. Sıkıntı yok.
Ya yarrak sıkıntı yok.
Dur. Dur dur dur.
Öldürecek beni.
Dur.
Ya ananı sikeyim, canım yok ya.
Kaç ya. Sen bunu aşağı çek. Geliyor. <laughs> Şerefsiz geliyor.
Nerede?
Gelmiyor.
Niye?
Gelmiyor.
Gelmemesi daha sıkıntı değil mi şu anda?
Yukarı çık. Bekle.
Bağıracak. He, yürüyecek.
Çık çık çık. O bence s- başka bir yere spawn oldu. Oo.
Ananı sikeyim senin ben.
Kaç lan? Oha helal. Kamerayı al.
Kameram nerede?
Dur, dur. Kamera aşağı düştü lan kamera.
Kamera yok, kamera. Seni öldürürüm bak. Ananı sikerim senin. O ananı yatırır sikerim senin ben. Aa, araba yok. Hani sen araba nerede? Lan araba nerede? <laughs> Ne gülüyorsun piç?
Harbi ara
<laughs> Araba nerede? <laughs>
<laughs> Harbi araba. Araba ne gerizekalı.
Şey yok işte, roket. Lan gitsene peşimden.
Oğlum hızlıca bulman lazım. Oksijenim bitiyor.
Lan ne yapayım oğlum, yok ki.
Arkanda bu arada salyangoz.
Tamam gördüm onu da. Ne kamera var ne araba var.
Ee, düz git. Soldan git.
Soldan gelmedik ya.
Ben de hatırlamıyorum ya.
Biri var orada. Ya orospu çocuğu yine mi sen ya?
Aa. Oğlum önünde gördün mü yeri? Kaç kaç kaç.
Gördüm.
He sıçtı.
Flash tutunca gidiyormuş lan o. Oha.
Koş oraya. Aa, ne alaka lan? Koş oğlum koş lan, oksijenin bitecek.
Az önce keşfettim. Lan enerjim yok, enerjim.
Tam orada oksijen, bak sakın yukarı gitme. Oksijenini doldur. Onun için de oksijen dolduruyorsun.
Bak flash atınca kaçıyor lan.
Ya biz nasıl bunu daha yeni öğreniyoruz?
Oha ben keşfettim ben. Ben olmasam yarrağı yemiştim.
Tam bak ee, yukarı çıkma. İçinde kal onun, oranın, tamam mı?
Evet.
Oksijenin dolacak, bekle. Dur, çıkma yukarı. Kal orada.
Oğlum sensiz bir şey yapamıyorum ben. Sen de gel ya.
Nasıl geleyim oğlum, gelemiyorum ki.
Canım da yok benim.
Oğlum oksijen dolmuyor.
Dolmuyor evet, hadi gidelim.
Ben gerizekalı.
Kamerayı da almadık ya. Neyse yarın gelip alalım.
Yarın yok ki, elendik biz.
Siktir git.
Oğlum üç. Bak üç gün içinde üç.
Aa.
üç.
Püh!
Oğlum ben sana dedim ya.
Oyun gibi ananı sikeyim senin ben. Oyun gibi götünü sikeyim senin ben.
Salak, üç gün içinde üç şey yapmamız lazımdı.
Ya arkadaşlar hadi görüşürüz ya. Siktirin gidin.
<laughs> Hadi bay.
İzleme, izlemeyin bunu. Ama video kapanmadan önce artık her videoda yapmış olduğumuz bir totem olan
Hak, hukuk, adalet.